Bir Calvin Klein bakıldı. kırk civarı çantaları vardı. kırk beş euro civarı. Fiyatları çok abuk subuk asmışlar. Bir şey göremiyorsun. Tek tek bakman lazım. Çok bir şey çıkmadı bu Calvin Klein'den şimdi. Burada Polo varmış. Hackett London diyor. Winter Sale. Oo, başka bir alana geldik. Oo, rüzgar başladı. Karşıda Michael Kors. Bu tarafta Boss, Armani. Burada seviye arttı Merş. <laughs>
Biz kurşun kalem açmış.
Starbucks burası.
Biz kurşun kalem açmış. Ondan sonra bırakmış.
Ne seviyorlar sivri sivri.
Ha, sivri hastalığı var burada. Çok sivri her şey. Çatılar, şeyler.
Hangi birinden anlatayım? Nereden başlayayım? Çok güzeller.
Michael, Michael Kors'ta en son çektim. Oraya girdik.
Çok güzel çeşitleri var. Kafamda birkaç bir şey kaldı. Orası çeşitleri çok.
Bir çanta beğendi orada.
Evet. Şey fiyatlar Converse var da yemek yiyelim.
İleride ne var dedin, girelim. Converse'in mi?
Armani.
Ee, fiyatlar da tabii ki güzel Türkiye'ye göre. Uygun. Mesela yüz otuz yüz elli civarı ama iki tane alırsan yüzde yirmi ekstra indirim var. Üç tane alırsan yüzde otuz ekstra indirim var.
Restoranlar sağdaymış hayatım. Bratwurst.
Bu arada burada da
Currywurst görüyorduk ya, bu da Bratwurst şeyli.
göreceğiniz sağdan.
Aa, Tommy'ye gelmişken girelim.
<laughs> Skechers görmedik hiçbir yerde.
Üzerimdeki, üzerimdeki de Tommy.
Kaybolacak bir şey yok. Arkada da konu var.
Evet, orada da Tommy var. Ama yemek o taraf diyor, orada yemek yok ki.
Ha bakın, bakın ben anladım. Orası yetişkinler için. Bakın burada Tommy Hilfiger, Tommy Kids yazıyor.
Ha, bu çocukmuş. Anladım Ermiş, burası çocuk.
Burası çocuk için.
Burası da
Burası çocuk için ama bunların boyları hiç çocuğa benzemiyor.
orası da bu çocuk mu ya? Geldik.
Bak mesela bu çocuk.
Bu çocuk. Bu?
Bu.
Değil. Şimdi biz birazcık sandviçlerimizi yedik.
Annem güzel.
Şurada. Coffee House'da. Neler varmış? İşte burada artık her şeyden var.
Skechers yok.
Yok mu be? Vardır. Merş görmüştü.
Resimde yok.
Merş Nike'a kaçtı hemen. Ben gideceğim Nike'a bakacağım dedi.
Tefal. <laughs> New Balance. Burada yok.
Ah, Skechers bak.
Varmış işte altmış altı. altmış altıncı sayfayı çevir.
altmış altı. <laughs> Bak burada.
Oo. E, girdiğimiz yerdeymiş o. Hemen çok yakındaymış. Buradan girmedik mi biz?
Nereden?
Şuradan. Yok, oradan girmedik.
Bence buradan girdik.
Evet, oradan girdik.
E buradan.
Sağa döndük. Tamam, bulacağız.
E tamam baba buldum bak. Burada biz yemek yemedik mi?
Bakacağız.
Dur bakayım. Dur, dur bakayım nerede? Merak ettim dur. Bulamadım. <laughs> Ama neyse bulacağız bir şekilde.
Sen Gökhan'ı gördüğünde civata mı sandın? Bulacağız, bakacağız.
Bir şekilde bulacağız.
Tam önüme çıktılar, çekmeyeyim onları diye ekstra uğraştım. Where is Nike?
<laughs> Baba otoparka geldik.
Vallahi çıktık dışarı. Five Guys varmış orada, Allah kahretmesin. Orada da bir şeyler yeseydik keşke.
Two guys.
Neyse. Bunu da yiyebiliriz. Bakacağız. Ona da bakacağız. İstanbul'un böyle sokak şeyi varmış.
Arkanı döner.
Bizim niye haberimiz yok acaba? Ayşegül bir ayakkabı kaptı. Skechers'tan. Bir de Tommy'den mont var.
Hep bana.
Devam ediyoruz bakalım. O İstanbul patatesi neymiş acaba? İstanbul sokak patatesi.
Ben parka
Hadi sen parka git bakalım. Donmuştur o.
Burada var. Şurada Kolombiya'ya gidiyorum ben. Anneciğim orası buz gibidir, gel.
Asla.
Koş fırla bir kere kayda gel. Yorulduk, yavaştan bırakıyoruz galiba. En son Kolombiya'ya girdik. Meğer şimdi montlandı. Bunların tax free formlarını da aldık. Yaklaşık yüzde on geri alacaksınız diye söylüyorlar. Bakalım, ilk defa yapacağım o işlemi de. Havaalanına gidince halledeceğiz inşallah. Yavaş yavaş bitiriyoruz. Neler aklında kaldı Merviş?
Aklım hala alamadıklarımda şimdi North Face'e gireceğim. Oradaki monta bakacağım.
Sonra gidiyoruz galiba.
Gidebiliriz.
Yorulduk da zaten. <laughs> Az önce Lidl''a uğradık. Bir sürü yiyecek bir şeyler aldık. Çünkü biz ne yapıyoruz? Bir yandan ağzımda olması geliyorsa ses artık. Çünkü biz ne yapıyoruz? An itibariyle Allah elli diyor. Danimarka'ya geçiyoruz. Artık Danimarka'ya geçme zamanı. Buradaki iş bitti. Danimarka'da dolaşacağız. elliye düştüm.
Sınırı gösterdi herhalde, değil mi?
Dikkat, ileride sınır.
Sınır.
Dikkat, ileride sınır. Görelim bakalım herhangi, herhangi bir polis kontrolü olur mu? Tek şeride düşüyor. İleride. Tamam, kapatabilirsin abi. Orada kısa bir ışıklı yerden geçip direkt zaten Danimarka'ya geçmiş olduk. Çok da bir hadise olmadı yani. Şimdi e, yaklaşık bir saat on beş dakika, bir saat on dakika yolumuz var. Vejle'ye gideceğiz. Kolding içinden geçip Vejle'ye doğru gideceğiz. Normalde Danimarka bayağı karlıydı. E, kar buzlu ortalık ama birazcık hava ısınıp yağmur falan da yağmış herhalde ki ortalıkta şu an kar falan da gözükmüyor. Biz birazcık korkmuştuk açıkçası karlı olacak diye. Ee, lazım bir.
doksanla diyor.
Neler yaptık bugün? Biraz müşteri dolaşmacı oldu. Öyle kapıdan uğramalı ve çoğunlukla Designer Outlet'te geçirdik. Ee, en sonunda çıkmadan Danimarka daha pahalı olacak diye e, birazcık Lidl'dan alışveriş yaptık. Sepeti doldurduk. Otele biraz üç gün kalacağımız için otele onları yığarız. İkinci günün sonu bu şekilde olacak. Otele geçeceğiz. Otelde belki birazcık daha çekerim orada ne var ne yok. Ee, onun dışında bugünlük bu kadar. Muhtemelen part sonu olur.